Az doldur içemedim. Sen benden vazgeçtiysen ben senden geçemedim. Rüyamda gördüm seni ya. Ay doğar mavi mavi, dağlarda meşelerde, gül yağım şişelerde, gül yağım şişelerde. Ay doğar mavi mavi, rüyamda gördüm, gördüm seni ya. 11 Nisan Dünya Parkinson Günü. Yıllar önce her zaman o günlerde biz bir yerlerde oluyorduk yine bu tür farkındalığı aslında arttırmak, farkındalığı birazcık daha yüksek seviyeye çektirmek için. İşte öyle bir günde buradayım. Güzel hocalarımız, güzel yönetimle beraber birlikte hem hastaları tedavi ettik, bazı bizlere de gelen hastaları, hem de ben de şarkılar söyledim. Ben ancak bu kadar, ancak şarkı söylemeye yarıyorum. Onun için çok mutlu oldum hastalarımızla görüştüğüme. Umarım Parkinson hastalığının bilinirliği çok daha fazla artar bu saatten sonra. Her yıl bu günlerde bizler burada olmaya çalışacağız.
Parkinson hastalığı bizim beyinde dopamin adını verdiğimiz bir maddenin azalmasıyla giden, genelde ileri yaşlarda ortaya çıkan, hareketlerde yavaşlama, yüz hatlarında donukluk, bizim maske yüz dediğimiz değişim, küçük adımlarla öne eğik yürüme, eğer varsa vücudun bir yanında parasayar tarzda diye tarif edebileceğimiz titremeyle dikkat çeken bir rahatsızlık. Toplum içerisinde 60-65 yaş üzerinde her 1000 kişiden ikisinde üçünde görülen, her 10 yılda bir de katlanarak artan bir rahatsızlık ve beyin pili tedavisinin Parkinson hastalığında ve diğer bazı hareket bozukluklarında yerini, önemini, yaşama katkısını vurgulamak için bir faaliyet yürütmekte ve her yıl 11 Nisan'da da bir araya gelip bu bilinirliği, farkındalığı ve tedavinin varlığını duyurmaya çalışıyorlar. Bu sene Haluk Bey bizim beyin pili ameliyatı olmuş hastalarımız ve derneğimiz üyeleriyle buluştu. Bir şarkı söyledi ve bu paralelde hem 11 Nisan'ın anlam ve önemini hem de beyin pili tedavisinin Parkinson hastalığında hastaların yaşamına katabileceklerini vurgulamaya çalıştı.
Basketbolu aktif oynarken birincilikte Parkinson 28 yaşında yakalandım. Tam yani baharımızda iyi para kazanacağımız zamanda da diyebiliriz. Bu bakımdan birkaç zaman çaresiz kaldık ama Ali Bey'le karşılaşana kadar, Ali Bey'le karşılaştıktan sonra normal hayatımıza geri döndük. İlaç tedavisi bir zaman sonra yetmiyor.
O sebepten dolayı yetmeyince de çok kasıyor, titriyor böyle. Yani değişik semptomları var. Gözleri donuyor insanın, bakışları donuyor. Kaldığın yerde çakılıyor gibi oluyorsun. Gerçekten böyle görüntüsü zorlayıcı gelebilir insanlara ama gerçekten de yani başka hiçbir şeye değmez. Eğer fırsatları varsa ve Ali Bey'le tanışsınlar. Ya yapılıyor derse Ali Bey yaptırsınlar. Çünkü çok büyük faydasını görüyorsunuz. Yani diğer insanlara yük oluyor çünkü bu hastalık. Eğer beyin piliniz yoksa.
Çok büyük kayıpmış ama ben farkında değildim onun. Hani ellerimi saklıyordum. Hiç farkında olmadan hayat öyle devam ediyordu. Ne zaman ki ameliyat oldum, o aradaki farkı o zaman görebiliyorsunuz. Ameliyattan önce onu görmüyorsunuz çünkü. Olduğu gibi diyorsunuz ki herhalde hep ben böyleydim. Yaşlık da geliyor artık. Bu şekilde devam ediyordum ben hayatım ama Ali Bey'e geldim, ameliyat dedi. Hiç düşünmeden ameliyata karar verdik. Ameliyatım olduktan sonra aradaki farkı o zaman yaşıyorsunuz.
Ne kadar geçti ameliyatın üzerinden?
2 sene geçti.
2 senedir mutlusunuz.
2 senedir mutluyum ve beni gören hiç kimse demiyor yani Parkinson hastasısınız diye. Şaka yaptığımı söylüyorlar hatta. Şaka mı diyorlar? Hayır diyorum, gerçekten. Ameliyattan sonra bu hale geldim ben de.
Çok sağ olun.
Belki tercih ederler.